Aycan?
Ergin.
Aygin.
Ergin.
Ergin. Okey. Aycan Ergin.
Nihat Ergin'in kızı.
Reklamlar. <laughs> P2.
Değil mi? Tabii.
Sol el, sol el, sol el. Aycan tekrar. Aycan çek, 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 kolon bırak, fren al, kollar geri, kollar geri Aycan.
<laughs> Hemen pıt diye havaya kalktı ya.
Süper. Hafif.
Hafifliğin gözünü seveyim ya.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Hafif olunca öyle.
Yükseliverdi havaya.
Çok da güzel kalkıyor.
Sen konuşma sen.
Hafifliğin gözünü seveyim. <laughs> Ne güzel ya.
Abi havaya, orada termik mi vardı, ne vardı?
Oo, rüzgar geldi. Duvar yapalım. Aycan sola döner.